Değerli yarışseverler, 20 Haziran Pazar günü İzmir Şirinyer Hipodromu'nda sezonun 19. yarış gününde 10 koşulu bir program ekranlara gelecek. Birinci koşu saatler 16.45'i gösterdiğinde birinci altılı ganyan bu koşuyla birlikte başlayacak. İkinci altılı ganyan saatler 19'u gösterdiğinde ise beşinci koşuyla birlikte start alıyor. Şimdi idman pistini izliyoruz. Bir numaralı Afife Tay Özgür Biçer'le çalıştı. 18 Haziran'da 600'ünü 40, 400'ünü 26.5 olarak tamamladı. 2 numaralı Alaşya içteki safkan, dışta Kumrala'da vardı. Selçuk Ay Yıldız'la 600'ünü 41.7, 400'ünü 27.2 olarak tamamladı. 3 numaralı Çevik Yıldız içteydi, dıştaysa Ben Bilirim vardı. Adem Şen idaresinde 855.7, 400'ünü 28.2 yaptı 18 Haziran'da Çevik Yıldız. 7 numaralı Kardan Cem Yılmaz'la 18 Haziran'da sprint yaptı, 400'ü 28.5 oldu. 8 numaralı Kıvrık Rahmi Can Polat'la çalıştı 18 Haziran'da bu galobunun 857.5, 429 oldu. 10 numaralı Kumrala'da dıştaki safkan, içte ise Alaşya'yı izledik. Halil Gün'le çalıştı Kumrala'da 600'ünü 41.7, 400'ünü 27.2 yaptı. 12 numaralı Meltem Rüzgarı ekranlara geldi. Dışta arkada kalan safkan, içte önde ise Gülay ablam vardı. 641.5, 427 oldu. 18 Haziran'da Cuma Gönültaş'la çalıştı Meltem Rüzgarı. 1 numaralı Extravagant Hüseyin Şimşek'le çalışma yaptı 18 Haziran'da 636.7, 424 oldu. 2 numaralı Ateşin Kanatları Mehmet Gönültaş'la 17 Haziran'da galop gerçekleştirdi. 800'ünü 50.3, 400'ünü 24.7 olarak tamamladı. 3 numaralı Hasan Efe Oktay Kızıldaş'la çalıştı 18 Haziran'da bu galobunun 600'ünü 37 ile tamamladı. 400'ünü de 25 ile.
4 numaralı King Winner Mertcan Akın idaresinde 17 Haziran'da galop yaptı. 850.7, 400'ünü 25 olarak tamamladı. 5 numaralı Magic Apple Seyhan Demir'le 18 Haziran'da galop gerçekleştirdi. 636.8, 424.3 oldu. 7 numaralı Spring Break Murat Ok idaresinde 600'ünü 37.6, 400'ünü 24 yaptı 18 Haziran'da. 8 numaralı Grey Wolf Onur Gökçe idaresinde 18 Haziran'da galop yaptı. Bu safkanın 636, 423.5 oldu. 9 numaralı Power Off Hüseyin Şimşek'le çalıştı. 600'ünü 35.7 ile 400'ünü 23.2 ile tamamladı 18 Haziran'da. 10 numaralı Elbrus Mahmut Sav idaresinde 10 Haziran'da galop gerçekleştirdi. 600'ünü 38 ile 400'ünü 25.2 ile tamamladı Elbrus. 11 numaralı Kayda Değer Güven Özdil'le çalıştı 18 Haziran'da. Galoplarının 600'ünü 38.3 ile 400'ünü ise 25.3 ile tamamladı Kayda Değer. 13 numaralı Think Pink Nasuh Aktaş'la 600'ünü 38.3, 400'ünü 25.3 yaptı 18 Haziran'da. 1 numaralı Ahmet'in Kızı dıştaki safkan, içte Destroyer vardı. Tuncay Altın Kılıç'la 17 Haziran'daki sprintinin 400'ü 29.6 oldu Ahmet'in Kızı'nın dıştaki safkan. 2 numaralı Akşit Hanım dıştaki safkandı, içeride Star Baba'yı izledik. 600'ünü 40.2, 400'ünü 26.7 yaptı Alperen Oluk'la. 4 numaralı Defneli Ege Çamur'la 600'ünü 41.3, 400'ünü 28 olarak tamamladı. 18 Haziran'da yaptı galobunu Defneli.
6 numaralı Mor Fırtına dıştaki safkan, içte ise Ertürker vardı Ali Alpagut'la 1200'ünü 1.25.5, 1000'ini 1.09.7, 400'ünü 28.5 olarak tamamladı. 12 Haziran'da çalıştı Mor Fırtına. 7 numaralı Oylum'da Gökhan Kalın idaresinde 17 Haziran'da galop gerçekleştirdi. 856.2, 400'ü 27.2 oldu. 8 numaralı Özbey'in Gülü 856.5 yaptı, 400'ü 28 oldu. 18 Haziran'da Rahmi Can Polat'la çalıştı. 10 numaralı Sıla Saliha içteki safkan, dışta Yüceleri izledik. Hüseyin Şimşek de 600'ünü 41.4, 400'ünü 27.4 yaptı 18 Haziran'da Sıla Saliha. 1 numaralı Dispergator Mehmet Gönültaş idaresinde 18 Haziran'da çalışma gerçekleştirdi. 600'ünü 37.4, 400'ünü 24 yaptı. 2 numaralı Çemi Biçi Mehmet Gönültaş'la 18 Haziran'da çalışma gerçekleştirdi. 600'ünü 40'la 400'ünü 26 ile tamamladı. 3 numaralı Smyrna Storm ekranlara geldi. Değerli yarışseverler, öndeki safkanda arkada Doğu Beyazıt vardı. 849.8, 425 oldu. 4 numaralı Toron Cemal İsmail Kale idaresinde 600'ünü 38.7, 400'ünü 26 yaptı 18 Haziran'da. 5 numaralı Ünlü Şimşek İsmail Kale ile 18 Haziran'da galop gerçekleştirdi. 600'ünü 38.2 ile 400'ünü 25 ile tamamladı Ünlü Şimşek. 1 numaralı King Pinto Taygun Gökçe ile 16 Haziran'da galop gerçekleştirdi. 850, 400'ünü 25 yaptı. 2 numaralı Cool Image Taygun Gökçe ile 600'ünü 41.2 ile 400'ünü 27.2 ile tamamladı 18 Haziran'da. 3 numaralı Koç Ulaş Ersin Gökçe idaresinde 18 Haziran'da galop gerçekleştirdi. 600'ünü 39.2, 400'ünü 26.4 yaptı.
4 numaralı The Black Stallion Abdülkadir Öksüz'le 18 Haziran'da çalışma yaptı. 800'ünü 51.5 ile 400'ünü de 24.5 ile tamamladı. 5 numaralı Galvatron Ersin Gökçe ile 18 Haziran'da çalıştı. 639.4, 426.4 oldu. 6 numaralı War Reason iç pistte Özgür Biçer'le 600'ünü 37.2, 400'ünü 24.5 olarak tamamladı. 18 Haziran'da çalıştı War Reason. 9 numaralı Rocky Boy Onur Şevket İrtiş'le 600'ünü 36.5, 400'ünü 23.5 yaptı 18 Haziran'da Rocky Boy. 10 numaralı Güvenimsin Musa Kemal Ceylan'la çalıştı 18 Haziran'da bu galobunun 800'ünü 52, 400'ünü 24.5 olarak tamamladı. 11 numaralı Atlas Han Arif Okan Pazar'la 15 Haziran'da 800'ünü 50, 400'ünü 24 yaptı. 12 numaralı Antepli Kayra Erhan Ok'la 600'ünü 37.2 ile 400'ünü 25.2 ile tamamladı. 18 Haziran'da çalıştı Antepli Kayra. 1 numaralı Northern Sky Kaan Can Gökçe idaresinde 17 Haziran'da galop gerçekleştirdi. 851.7, 400'ünü de 25 ile tamamladı. 2 numaralı Maya Hanım dıştaki safkan, içte VRV vardı. Ersin Gökçe ile çalıştı Maya Hanım 18 Haziran'da 600'ünü 37.4, 400'ünü 24 yaptı. 3 numaralı Pride of Turks Muhammed Burhan Öncel'le 18 Haziran'da çalışma gerçekleştirdi. 600'ünü 38.5, 400'ünü 25 yaptı. 4 numaralı Buena Suerte Sinan Ülgen'le 17 Haziran'da galop gerçekleştirdi. Bu safkan 800'ünü 50.8, 400'ünü 24.6 yaptı. 5 numaralı Fair Lake Tuncay Altun Kılıç'la 1200'ünü 1.19.7, 1000'ini 1.05, 400'ünü 25.7 olarak tamamladı. 13 Haziran'da çalıştı.
6 numaralı Determinant Sinan Ülgen'le 17 Haziran'da galop gerçekleştirdi. 636.7, 424.2 oldu. 7 numaralı My Immortal Mahmut Sav'la çalıştı 18 Haziran'da, bu galobunun 638.6, 425.6 oldu. 8 numaralı Queen Akarca Harun Gürgen'le 18 Haziran'da galop gerçekleştirdi. 638.3 olurken 424.6 oldu. 10 numaralı Atlas Gülü Erhan Ok'la hazırlıklarını tamamladı 18 Haziran'da, 851, 424.4 olarak tamamlandı. 11 numaralı Kupaj içteki safkan, dışta Stream vardı. Gökten Kayıp'la çalıştı Kupaj 18 Haziran'da 637, 400'ünü 23.5 yaptı. 12 numaralı Aydolu Gökten Kayıp'la çalıştı 18 Haziran'da, bu galobunun 1000'ini 1.04 ile 400'ünü 24.7 ile tamamladı. 13 numaralı Bright Queen Sinan Ülgen'le 18 Haziran'da hazırlıklarını tamamladı. 600'ünü 40.6 ile 400'ünü 26.5 ile tamamladı. 14 numaralı Jezebel Cuma Akkılıç'la 18 Haziran'da galop yaptı. 600'ünü 38.8, 400'ünü 25.8 olarak tamamladı Jezebel. 15 numaralı Mürüvvet Sultan Seyhan Demir'le 18 Haziran'da çalıştı. 600'ünü 35.5 yaparken 400'ünü 23.5 ile tamamladı. 16 numaralı Grand Medusa Yasin İksel'le çalıştı 18 Haziran'da 637.4, 424.4 oldu. 17 numaralı Rastgele Hüseyin Akyol'la 638, 400'ünü 24.8 yaptı 18 Haziran'da çalıştı Rastgele. 18 numaralı Osaka Sinan Akşin'le çalıştı. 800'ünü 49.5, 400'ünü 25 yaptı 18 Haziran'da Sinan Akşin'le Osaka.
19 numaralı Sagrada Grill ekranlara geliyor. 600'ünü 37.8, 400'ünü 25.2 yaptı. Murat Akalın idaresinde 18 Haziran'da çalıştı Sagrada Grill. 2 numaralı Kro Magnon Yavuz Petek'le çalıştı 18 Haziran'da 852.5, 426 oldu. 4 numaralı Atomay Yasin İçsel'le 600'ünü 36.8, 400'ünü 24.5 yaptı. 17 Haziran'da çalıştı Atomay. 5 numaralı Faster Than Light Nasuh Aktaş idaresinde galop yaptı 17 Haziran'da. Bu safkan 600'ünü 38.6 ile 400'ünü 24.6 ile tamamladı. 6 numaralı Logic Girl Feyzullah Avcı ile 12 Haziran'da çalıştı. 1000'ini 1.05.5, 400'ünü 25 yaptı. 7 numaralı Meloş 18 Haziran'da Zülfikar Kurt'la 600'ünü 39'la 400'ünü 25.8 ile tamamladı. 8 numaralı Olivia Kenan Kirişçilerle çalıştı. 638.3, 425.6 oldu. 18 Haziran'da hazırlıklarını tamamladı Olivia. 9 numaralı Junior Mafia Sinan Akşin'le 18 Haziran'da çalışma gerçekleştirdi. 600'ünü 42, 400'ünü 27.5 olarak tamamladı. 10 numaralı Demented Mehmet Gönültaş idaresinde 600'ünü 36.3, 400'ünü 23 yaptı 18 Haziran'da. 11 numaralı Fire of Victory Mehmet Gönültaş'la 18 Haziran'da galop yaptı. 800'ünü 49.2 ile 400'ünü 24.5 ile tamamladı. 12 numaralı Ralala Gökhan Çelik'le çalıştı. 637.2, 424 oldu 18 Haziran'da. 4 numaralı Oğuz Şah ekranlara geliyor. Dıştaki safkan, içte Bedir Kız vardı. 641.5, 428 oldu. Mustafa Balık çalıştırdı Oğuz Şah'ı.
5 numaralı Sedat'a Cem Yılmaz'la 18 Haziran'da galop gerçekleştirdi. 855.6, 428 oldu. 6 numaralı Taki Efe Mürsel Kayış'le 18 Haziran'da galop yaptı. 800'ünü 55.3 ile 400'ünü 27.5 ile tamamladı. 9 numaralı Ziget var 18 Haziran'da Murat Ok idaresinde 600'ünü 39.8, 400'ünü 26.6 yaptığı galobuyla ekranlara yansıyor. 10 numaralı As Hünkar Hüseyin Topsakal'la 18 Haziran'da galop gerçekleştirdi. 600'ü 43, 400'ü 28.2 oldu. 11 numaralı Güngör Baba Samet Çakar idaresinde 18 Haziran'da çalışma yaptı. 855.2, 400'ü 26.8 olarak tamamlandı. 12 numaralı Oğulcan'ın Mahmut Sav'la 18 Haziran'da galop gerçekleştirdi. 600'ünü 42.6 ile 400'ünü 28.8 ile tamamladı. 1 numaralı Bedir Kız içteki safkan dışarıda Oğuz Şah'ı izledik. Hüseyin Topsakallı 600'ünü 41.5, 400'ünü 28 yaptı 18 Haziran'da içteki Bedir Kız. 2 numaralı Ben Bilirim dıştaki safkan içeride Çevik Yıldız vardı. Muhammed Burhan Öncel'le çalıştı Ben Bilirim. 18 Haziran'da 855.7, 400'ü 28.2 oldu. 3 numaralı Bornovalım Adem Şen'le 600'ünü 41.5, 400'ünü 27 olarak tamamladı. 4 numaralı Canım Çıtır Erdi Gökçe ile 18 Haziran'da galop gerçekleştirdi. 600'ünü 41 ile 400'ünü 27.2 ile tamamladı Canım Çıtır. 6 numaralı Deniz Masalı 19 Haziran'da kenter yaptı Mertcan Akın'la. 7 numaralı Fırtına Güzeli Cem Yılmaz'la 15 Haziran'da çalıştı. 856, 429 oldu.
8 numaralı Gülay Ablam içte öndeki safkandı, dışta arkada kalan Meltem Rüzgarı'ydı. Mehmet Gönültaş'la 600'ünü 41.2, 400'ünü 26.7 yaptı 18 Haziran'da Gülay Ablam. 9 numaralı Kaya Esin Onur Öz'le 18 Haziran'da galop gerçekleştirdi. 857, 427 oldu. 10 numaralı Lollipop Gökhan Kalın'la 18 Haziran'da sprint yaptı. Kır Safkan'ın 427.4 oldu. 11 numaralı Mukom Erhan Ok'la çalıştı. 18 Haziran'da 642.6, 428.3 oldu. 12 numaralı Ünlü Yar 18 Haziran'da çalışma gerçekleştirdi. Adem Şen idaresinde 600'ünü 42 ile 400'ünü 28 ile tamamladı. 2 numaralı Ahmet Ali Mustafa Balık'la 18 Haziran'da çalıştı. 600'ünü 41.5 yaptı. 428 oldu. 3 numaralı Bay Haber Rahmi Can Polat'la 18 Haziran'da galop yaptı. Bu safkanın 641, 427 oldu. 4 numaralı Kurtarıcı dıştaki safkan, içte ise Küçük Hanım vardı değerli yarışseverler. Alaaddin Küründük'le 18 Haziran'da 600'ünü 41.3, 400'ünü 27.7 olarak tamamladı Kurtarıcı. 5 numaralı Varolhan Gökay Kabapalamut'la çalıştı. 600'ünü 40.5, 400'ünü 27.2 yaptı 18 Haziran'da. 6 numaralı Akçatı Hüseyin Akyol idaresinde 15 Haziran'da 1000'ini 1.13 yaptı, 429 oldu. 8 numaralı Ergeneli Kız iç pistte 19 Haziran'da Mürsel Kayış'la kenter yaptı. 9 numaralı Meryem C 13 Haziran'da galop gerçekleştirdi. Gökhan Kalın idaresinde 857, 428.5 oldu.
10 numaralı Meis Can Umut Varlık'la 18 Haziran'da çalıştı. 600'ünü 40'la 400'ünü 26.7 ile tamamladı. 14 numaralı Uçan Prenses Hüseyin Şimşek idaresinde 18 Haziran'da çalıştı. 600'ünü 44.6, 400'ünü 29.6 yaptı. 15 numaralı Küçük Joker Arif Okan Pazar'la 600'ünü 40.7 ile 400'ünü 27.2 ile tamamladı 18 Haziran'da. 16 numaralı Demirşah Zülfikar Kurt'la 17 Haziran'da çalıştı. 800'ünü 54.7 ile 400'ünü 27 ile tamamladı. 17 numaralı Berhayat İç Pistte 19 Haziran'da Cem Yılmaz'la kenter yaptı. 18 numaralı Aybartay Murat Akalın idaresinde 18 Haziran'da 800'ünü 55.8 ile 400'ünü 29.3 ile tamamladı. 19 numaralı Aragon Hüseyin Şimşek idaresinde 17 Haziran'da 800'ünü 1.0.8, 400'ünü 29.4 yaptı Aragon. 20 numaralı Paris Bey'i Hüseyin Akyol idaresinde 12 Haziran'da 1200'ünü 1.25.5, 1000'ini 1.10, 400'ünü 27 ile tamamladı. Ekranlara gelecek son safkandı. Sayın yarışseverler, 20 Haziran Pazar günü İzmir Şirinyer Hipodromu'nda sezonun 19. yarış gününde 10 koşulu bir program ekranlara gelecek. İdman Pisti programımızı izlediniz. Bol şanslar dileriz.